Merhabalar, yeni bir videomuza hoş geldiniz sevgili Fal Aşkım ailesi. Fincanını seç, falını dinle videolarından bir tanesi olacak. Şimdi şöyle bir başlayalım istiyorum. Ama bakın, önce öbüründen başlayacaktım ama his olarak bir daha geri dönmem gerektiğini hissettim. Ben yine bundan başlayayım. Çünkü o 1-2 saniye içinde soruyorum yüreğime ve hangisi onaylanıyorsa tekrar ona dönüş yapmaya uygun buluyorum. Evet, şimdi siz dileğinizi tutun, niyetlerinizi belirleyin ve inşallah sorularınıza cevap bulabileceğiniz bir video olur. Aklınızdaki soruların cevabını bulursunuz. Evet, tabakta gördüğüm bir parça var. Yüreğinizden ağır bir böyle sorumluluk çıkmış gitmiş içinizden. Ölü toprağı varmış sanki üzerinizde. O böyle kalkmış gitmiş, kurtulmuşsunuz ama zihninizde hala acaba iyi miyim? Aa, acaba toparlandım mı? Harika bir şey bu. Hatta bir kısmı şöyle ki bakın, iç kısımda inanamadığınız için tüm sorumluluktan kurtulamıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hani bazen aslında biz çok iyiyizdir, çok rahatızdır, çok rahatlamışızdır. Ama inanamadığımız için o sorumluluktan bir türlü kurtulamayız. İşte bu yüzden biraz sıkıntınız devam ediyor olabilir. Aslında hayatınızda hiç olmadığınız kadar rahatsınız. Hayatınızda hiç olmadığınız kadar rahat bir evdesiniz, rahat imkan, yani daha iyi imkanlara sahipsiniz şu anda aldığım enerjiye göre. Aslında yattığınız, yediğiniz, kaldığınız ortam eskiye nazaran çok daha konforlu. Bu konfora inanamıyor olabilirsiniz. Bu konfor sizi korkutmuş olabilir. Filmlerde olur ya, ah mutluluğumuz bozulacak zannediyorum sevgilim derler ya. Aynen o durumda olduğunuzu hissettim. Evet, aslında bu kodlamalardan da kaynaklanıyor. İzlediğimiz filmlerden, işte dünya görüşümüzden, birbirimize bilmeden insanların birbirine <laughs> yönlendirdiği sözlerden kaynaklanıyor. Diyorsunuz ki acaba bozulacak mı bu rahatlığım? Yani rahatlığınızın kapsamında ne yapacağınızı şaşırmış durumdasınız. Zaman bollaşmış, ev rahat, yaşam rahat, yediğiniz içtiğiniz her şey rahat. Bakın his olarak kapıldım. Biliyorsunuz her yorumum farklı olabiliyor. Ama bir türlü sistemi oturtamamışsınız. Plan programınızı oturtamamışsınız. Yani habire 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 eskilere kafanız takılıyor, rüyalarınızda görüyorsunuz. Diyelim ki kafayı takıyorsunuz. O bana bunu yapmıştı, görümcem bunu yapmıştı, kayınvalidem şunu yapmıştı, arkadaşım şunu yapmıştı, kocam, karım bunu yapmıştı vesaire vesaire vesaire. Örneklendirebiliriz bunu birçok şeyle. Bunlara kafayı takmasanız belki de başarı yüzdeniz çok daha yüksek olacak. Çünkü bakın karşıda duran o karışıklıkta o kadar çok şey var ki az önce saydıklarımı kapsıyor bu. Bir ara ağlamak, gülmek, duygular karmakarışık, karar veriyorsunuz, kararınızın arkasında bir iki gün durup tekrar vazgeçiyorsunuz, spora başlayıp bırakıyorsunuz, işte ne bileyim bir şey yapıp bırakıyorsunuz vesaire. Anlatabiliyor muyum? Onu bir oturtsanız her şey oturacak. Bakın şurada da bir tırmanış var. Şöyle kalem alayım da. Şurada bakın bir tırmanış var. Tırmanıyorsunuz, tırmanıyorsunuz. Tutmuşsunuz, şuradan çıkacaksınız. O engelden çıkmaya çalışıyorsunuz. Zirveye, dağın tepesine hatta. Ama böyle bu kadar zor değil. Siz zorlaştıran sizsiniz. Anlatabiliyor muyum? Hani sistemi bulamamışsınız. Kolay yolu, hani problemlerde kolay yol olurdu ya soru çözümlerinde. Pratik yol, pratik çözümler. İşte onu bulamamışsınız. Kendi kendinizi zorlaştırıyorsunuz. Zoru sevenlerdensiniz. İşte zor, hatta şuna kodlanmış beyniniz. Bir şey elde edilen şeyin zor olması gerekir. Zorsa güzeldir. Zorsa başarıdır. Hani bazı inanışlarda şeydir. Zor olan değerlidir derler ya bize. Biz bunu kodlamışız kafamızda. Bir şeyi zor elde ediyorsak onun zevkini, mutluluğunu daha güzel yaşarız. Hani bir şeyi kolay elde bu sevgili edinmede de işte evlilikte de, eş seçiminde de, işte mal mülkte de insanların maddi durumu çok iyidir ama mutlu değillerdir. Çünkü çok kolay elde etmişlerdir bir kısmı diyelim. Ne olur? O paranın, o mutluluğun içinde zerre kadar mutlu olmazlar.
Ya da hiç kimsenin bir türlü başaramayacağı bir kişiyi, hani şöyle yanlış telaffuz etmeyelim. Diyelim ki birisiyle beraber olmak istiyor. O kişiye ulaşmak çok zor. Şimdi elde etmek kelimesi çok hoş değil. Onu elde etmek falan filan diye böyle çok da böyle sanki bir şey satın alır gibi konuşmak doğru olmadığı için <laughs> kelimeleri seçmeye çalışıyorum. Şimdi bir kişiye ulaşmaya çalışıyorsun. O kızla ya da o erkekle işte evlilik ya da beraberlik düşünüyorsun. Ne kadar zorsa o kadar çekici geliyor. Ne kadar zorsa o kadar çekici geliyor falan. Koşan, kaçan kovalanır misali daha tutkulu geliyor o aşk. Aslında olay o değil. Aslında onunla değerli olunmuyor ya da onunla değersiz olunmuyor. İşte kodlamalar dolayısıyla çok küçüklüğünüzden itibaren yanlış kodlamalardan kaynaklı kolay elde edeceğiniz zaman aslında zekanız, kapasiteniz iyi. Ama üzerine hep örtmüşsünüz. Hep aman bir tane bir şey başaramamışsanız ondan sonrasında da kendinizi başarısız görmüşsünüz. Bundan dolayı o girdaptan, o bunalımdan bir çıksanız şey olacak, yani kurtulacaksınız ve gün yüzüne çıkacak, her şey kolaylaşacak. Bir de yaptığınız bir eksiği daha söylemek istiyorum. Hani nerede sıkıntı nerede? Tam rahatladığınız zaman, tam böyle o psikolojiden rahatlığa, gün yüzüne çıktığınız zaman bir şeylerle çok zaman kaybetmişsiniz. Diyelim ki bir arkadaşınızla çok oturmak, bir arkadaşınızla çok telefonda konuşmak ya da aile bireylerine gününüzün büyük bir kısmını feda etmek tarzında uğraştığınız için yine başarı odaklı olamamışsınız. Hani yine işe konsantreniz dağılmış. Hedeflerinizi kocaman kağıtlara mı yazar yapıştırırsınız? İşte tablolar mı alır, oralara ataçlar mısınız, zımbalar mısınız, iğneler misiniz? Öyle gözünüzün önünde görebileceğiniz şekilde olsun. Almak istediğiniz arabanın resmini işte buzdolabının ya da yattığınız yerin önüne yapıştırın. İşte almak istediğiniz evin, hayalinizdeki evin, ne bileyim olmak istediğiniz ideal kilonun, daha bu örneklendirebilir. Niçin böyle yapın? Aldığım enerjiye göre görsellikten etkileniyorsunuz. Bir şey şöyle ki konsantreniz veya işte o işe odaklanmanız 1-2 gün sonra dağılabiliyor. Bunun dağılmaması için böyle yapmanızı tavsiye ederim sizlere. Evet, işte sıkıntı git gel yapıyor sizde. Bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Sanki böyle o derdinizden kurtulmak istemiyorsunuz. Hani yanlış hatırlamıyorsam bana şeyi hatırlattı bu. Hazreti Eyüp'ün bedenini işte yaralar kaplıyor. O kurt düşüyor, tekrar alıp yaranın üstüne koyuyor şimdi misali. O yaradan, o kurttan kurtulmak istememek var. Şimdi o tabii o bambaşka da onu çağrıştırdı beynim.
O bambaşka bir örnektir. Belki de o Allah aşkıyla yanan bir peygamberin hali bizimkiyle asla kıyaslanamaz ama bana onu örneklendirdi durumunuz. Böyle acıdan zevk alma noktasına gelmeye başlayacaksınız ilerlerse. Hani böyle aşk acısı çok güzel gelir ya bazen insana, işte gençken falan, gençlik yıllarında. Çok böyle o kişiyi düşünmek, hayal etmek, onunla rüyalara dalmak vesaire. Aynı o durumdasınız. Yaşadığınız acıları sürekli anımsayıp, anımsayıp, anımsayıp. Şimdi ne diyor uzmanlar? Yaşadığınız problemi sürekli anlatırsanız o yaşadığınız ana geri döner, bütün negatifliği üzerinize çeker. Ve o negatiflik de beraberinde binlerce, milyonlarca üzerinize ağırlık çöktürür, negatiflik çeker. Anlatabiliyor muyum? Niçin o anı yaşamayın? Kendinize güzel hobiler edinmişken tekrar o motivasyonlu günlerinize geri dönmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci fincana geçelim. Evet. Siz de dileğinizi tutun, niyetinizi belirleyin. Ben ikinci fincanı da açayım. Biraz daha akıtalım. Bakın fincan çok temiz. Sadece aslında bu kişinin, bu fincanı seçen kişilerin hayatı o kadar berrakmış ki, o kadar saf, o kadar temiz, o kadar aynı rutinde ilerleyen insanlarmışsınız ki böyle gününüz hep birbirinin aynısıymış. Ve bir gün hayatınızın farklılaşacağını siz de bilmiyormuşsunuz. Benim hayatım niçin bu kadar rutin? Ya da çevrenizdeki insanlar öf hep aynı şeyi yapıyorsun, gel biraz değişelim, değiştirelim şu hayatını. Hadi sen de bize katıl dedikleri gün hayatınız değişmiş olabilir. Aslında siz gayet memnun bir rutinde ilerliyormuşsunuz. Sadece bir farklılık, bir gelişme mi olur? Aslında hiç bilinçsizce de girilmiş bir dönem olabilir. Bazılarınız için bir erkeğin ya da bir kadının rüzgarına kapılıp evlenip çocuk yapmaktır bu. Bazılarınız için hiç gece hayatı olmayan ama gece hayatına dalmaktır bu. Bazılarınız için Hiç yapmadığı çılgınlıklar yapmaktır bu. Hepinize göre değişir bu rutinden çıkmanın adı. Evet. Şimdi birisiyle görüşmeniz esnasında arada birinin laf taşıması söz konusu olmuş. Siz bunun farkında olmamışsınız ya da olmadınız ya da olmayacaksınız. Arada birisi var, bıdı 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 kulağına bakın. Siz işinizle meşgulsünüz. Görüyor musunuz? Bir şeyler, mutluluk, ilk defa gördüğünüz şeylerin heyecanı. Karşı taraf bir şeylerin güzelliğini yaşatmanın heyecanı ama arada bakın eli bile belli. Bakın kulağına bir şey fısıldıyor. Bu kişinin böyle aldatması, nankörlüğü, fesatlığı had safhada olan birisi. Böyle ne bileyim bana farklı bir his yaşattı o kişi. İtici geldi bana. Rahatsızlık verici yani. Ve müsaade etmişsiniz. Yani şöyle ki farkında olmadan insan bazen çok normaldir. Düşünsenize hayatınıza insanlar giriyor. Hepimizin yeni dostlar, yeni arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3 hayır diyemiyoruz, diyemiyoruz, diyemiyoruz. 1 sene, 2 sene, 3 sene eline geçiriyor hayatımızı. İnanın bilinçsizce farkına varmadan bu zamana yayıldığı için fark edemiyoruz, fark edememişsiniz. Hayatınızın ortasından, içinden çıkıp yukarıdan bakmak durumunu elde etmişsiniz. Nasıl? Belki rahatsızlandınız ya da Allah korusun öyle bir şey olursa, hani grip, farz edin bir yatağa düşmek, bunalım. Hani bunu dönem dönem bu evde kalma sürecinde hepimiz yaşadık. Bir süre böyle bunalıma girdik, bir şey yapmak istemedik falan. Böyle bir şey yaşarsanız şayet, bu fincanı seçen arkadaşlarım için söylüyorum. Hayatınızı gözden geçirme fırsatı elde edeceksiniz ya da elde ettiniz. Gözlemlediniz ama hala uyanamamış gibisiniz. Uyandıysanız ne yapacağınızı bilemez haldesiniz. Bakın, tercih sizin olacak. Ya geçmiş hayatınızın tekrar güzelliğine, rutinine devam edeceksiniz bu insanları hayatınızdan çıkarıp, çıkaramıyorsanız, arada çocuk varsa, bağlılık varsa, işte şunu da söyleyebilirsiniz. Ya ben böyle insanlardan hoşlanıyorum. Beni sürüklesin, beni süründürsün, bana acı çektirsin, beni zorlasın. Öyle insanlar var çünkü. Öyle aşk, öyle ilişki yaşamayı severler. Öyle istiyorsanız onunla başa çıkmayı öğreneceksiniz. Arkadaşınızla dik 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 kavga etmek hoşunuza gidiyorsa dik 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 kavga edin. Tartışarak ilişki yaşamak istiyorsanız tartışmayı öğrenin. Mücadeleyi öğrenin. Yani işte biri size bir laf dedi. O yataklara düşeyim, hemen yatayım, bunalıma gireyim falan, öyle değil yani. Direkt hayat size mücadeleyi öğretmiş, öğretecek. Demek ki o yönünüz zayıfmış.
3 vakit 3 rakamı var eğilip baktığınız yerde. Tıpkı altında da 5 var. Sanki böyle 3 vakit önce farkına varmadan bir hamilelik olabilir. İşte 5 vakit kalabilir vesaire. Bir şey böyle karışık bir şey o. Bebek kaybetmeye de benziyor. Bebekten habersiz de olabilirsiniz. Bilmiyorum, o kısım çok karışık. O 5'in o bilinçsizce bir 5 var. Bir nasip kısmetin önüne engel olarak çıkmış. Yalancı bir insan. Size söylediği yalanın belki de farkında değilsiniz. Bir nasibin sizden, bir bolluğun, bir bereketin, bir balığın sizden gitmesine sebep olmuş. Maalesef ki. Yani siz hülyalara dalarken tabiri caizse o balık gitmiş. Bazen kazandığımız miktarın yeterli olduğunu düşünürüz. Önümüzdeki başka balıkların farkına varmayız. Başka fırsatların, yaratıcı bize bir sürü fırsat sunar ama biz görmeyiz. Aa yeter bu kadarı falan deriz ya, tıpkı onun gibi. Ya da günlük uğraşılarımıza dalarız ama başka bir ekstra bir işin, paranın bize gerekmediğini düşünürüz, değil mi? Ama onun dışında bakın genelde hayatınız şerefli, temiz, düzgün geçmiş. Böyle geçmesini aileden, atalardan, ne bileyim, öyle öğrenmişsiniz. Bakın his olarak ona kapıldım. Yani hayatını temiz yaşarsan, temiz gidersen, ekmek paran temiz olursa, alnının teriyle olursa, işte şerefli olursa çok daha düzgün bir hayat yaşayacağı inancıyla kodlanarak yaşamışsınız, büyütülmüşsünüz. Ama hayatınıza girecek olan zararlı, mesela diyelim ki temiz bir çevreden işte zor bir çevreye, hani kalabalık bir çevreye, hiç bilmediğiniz bir şehre gitmek gibi, hiç aklınızın hayalinizin ucundan geçmeyecek gözü açık kurnaz insanların olduğu bir çevreye gitmek gibi düşünün. Öyle bir ortama hiç girmediyseniz nereden bileceksiniz? Yani sürekli ailede oturup çocuğum bak şöyle şöyle insanlar vardır, onlara şöyle davranacaksın diye <laughs> kodlayamaz. Yani ne bilsin aile bunu. Hani hiçbirimiz böyle büyütülmedik. Bazen ben şey diye anne babama kızarım durup durup. Ya anne baba niye bizi bu kadar böyle şey büyüttünüz? Biraz da kötü insanların olduğunu söyleseydiniz diye çok kızmışımdır içimden. Tıpkı siz de öyle gibi düşünmüşsünüz. Hani Anne ya da babanız ya da kiminle büyüdüyseniz maalesef böyle çok kötülük, kötü düşüncelerle yani maalesef derken ne güzel ne mutlu ki öyle büyütülmemişsiniz ama hayatın gerçek tarafını görememişsiniz. Keşke hiç kötü tarafı olmasaymış. Keşke hiç kötü insanlar, kurnaz insanlar olmasaymış ama maalesef hayatın içinde var. Onlara da nötr mü kalsam, tepki mi versem, mücadele mi etsem diye hayatınız böyle düşünerek de geçmemeli aslında. Zihniniz maalesef çok karışık. Yani fincanın içine göre bunalmışsınız. Hatta böyle her şeyi bırakıp hani tabiri caizse bir köy yerine, bir küçük bir mecraya, bir çevreye gidip yerleşmek, orada yaşamak, hayatınızı yeniden kurmak. Yani böyle insanların kötülüğünden uzaklaşma isteği var zihninizde ama öyle bir hani belki borca girdiniz, belki çevreye girdiniz, belki insanlar sizi güçsüz de görsün istemiyorsunuz. Böyle ayakta dimdik durmak istiyorsunuz. Ağlayacaksınız, ağlayamıyorsunuz. Göstermek istemiyorsunuz güçlü olmadığınızı, işte güçsüz olduğunuzu göstermek istemediğiniz için bırakıp da gidemiyorsunuz. Ayağınızı elinizi tutan bir neden var kalmak için. Karşı taraf sizi duygularıyla ele geçirebiliyor. Bundan kaynaklı bir yerinize çakılma var. Ama yavaş yavaş ne derler, mecazi anlamda söylüyorum, kan kaybetme başlamış. Yani hayatınızda bir şeyler yolundan çıkmış, rayından çıkmış maalesef. Onu düzene sokmak zorundasınız. Karşınıza çıkacak olan fırsatları değerlendirmek açısından duygu durumunuzu bir tarafa bırakıp mantık çerçevesinde hareket etmek zorundasınız. Çünkü gelen iş teklifi, gelen karşınıza çıkan fırsat, evlilik teklifi, bekarsanız ya da evliyseniz işte çok daha farklı durumları değerlendiremiyorsunuz şu anda. Önünüzün açılabilmesi için duygularınızın bir kenarda durup mantığınızla görmeniz gerekiyor. Evet, inşallah sorularınıza cevap olmuştur bu video. Her iki fincan için de söylüyorum. Beni dinlediğiniz için, tekrar bana katlandığınız için <laughs> sonsuz teşekkürler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.